Arkadaşlar merhabalar. Bugün 15 Şubat 2023 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi bir söze denk geldim. Bu deprem yaşandı, işte yaşanıyor, devam ediyor. Vefat edenlerin sayısı artıyor. Geçen işte şeyin dediği gibi Maraş'ta bulunmuş olan çiftçinin dediği gibi yıkıntıların arasında bağıra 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 can verdiler. Yani kurtar, ses vere vere birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Böyle bir acıyı tasavvur dahi edemiyorum. Cehennem. Neyse, İskenderiye kütüphanesinde şu yazıyor arkadaşlar. Yazıyormuş. Bu söze denk geldim. Bilim bizi, sizi tanrıların gazabından kurtarır diye. Arkadaşlar, depremleri, tabii afetleri, doğal afetleri bir takım şeylere yordular. Geçmişte de oldu bu. Birçoğu provokatör de kullandılar bu konuda. Provokasyon da yaptılar. Mesela bir İzmir depremi oldu. Başörtülü bir kızı çıkardılar. Bir pankart açtı. İşte İzmir'de ahlaksızlık arttı diye falan, deprem oldu diye bir şey açtı. O kız, o provokatör nerede bilmiyoruz tabii. İşte Van'da deprem oldu. Van'da deprem oldu. İşte efendim Elazığ'da oldu, Van'da oldu. İşte şey dediler, işte Kürtler, yani tırnak içinde söylüyorum, Kürtler hak ettiler bunu gibi. İşte Kürtler şöyle yaptı, böyle yaptı, kötülük yaptı olduğu için Van'da deprem oldu dediler. Şimdi tabii afetlerde şimdi geldik şeye, bu depreme. Başkaları başka bir şey söylüyor. Mesela diyorlar işte Maraş'ta oldu, şurada buldu, Adıyaman'da oldu, işte acaba şu tarikat ne yaptı da şöyle oldu gibi yakıştırmalarda bulunuyorlar. Bir mantık yürütüyorlar yani, mantık. O mantıkla o mantığı şey yaptığınız zaman uymuyor. İzmir'e de uymuyor. Van'a da uymuyor. İşte Adıyaman'a da uymuyor falan. Şimdi arkadaşlar Lut kavminin tabii afetle yok edilmesi tarihte. Milattan önce 1900'lü seneler. Şimdi Şimdi hep böyle Lut kavmini örnek verirler. Lut kavminin yok edilmesini, gazaba uğramasını, Tanrıların gazabına uğramasını örnek verirler. Şimdi ona geçmeden önce aynı benzerlik bir de Pompei var. İtalya'daki Vezüv Yanardağı'nın patlaması sonucu, işte lav akıtması sonucu 16 bin insanın taşlaşması. Vezüv Yanardağı, Pompei benzer. Lut kavmiyle benzer bir olay. İşte ikisinde de, Lut kavminde de, bu Pompei'de de işte ahlaksızlık, cinsel sınır tanımama, cinsel ahlaksızlık, işte şeyde Lut kavminde cimrilik, yolsuzluk, şu bu falan bir sürü şey. Tamam mı? Bundan dolayı yok edildiği söylenir. Zaten bunun için Tanrı'nın bir şey yapmasına gerek yok. Bu tür kötü alışkanlıklar olduğu zaman o toplum zaten birbirini yer yani. Kendi kendini yer, kendi içinde kendini yer. Gerek de yok dışarıdan bir müdahaleye. Şimdi devamlı Lut kavmine örnek verirler, Pompei'yi örnek verirler. İşte ahlaksızlık derler, hiç cimrilikten, işte yolsuzluktan, şuradan buradan bahsetmezler. Peki o mantıkla hareket edersen şimdi bu yaşananları neye yoracaksın? Ne oluyor? Mantıkları burada işlemiyor. Burada işlemiyor. Yani burada bu samimiyeti gösterip götüremiyorlardı bunu. Yani bu mantığı sürdüremiyorlardı haliyle. Pek de yüzleşmek de istemiyorlar. Neyse, bu konu su kaldırır. Demek istediğim şu arkadaşlar. Samimiyet, integrity, tamam mı? Birine bir kıstası, kriteri, ölçüt uyguluyorsan onu başkasına da uygulayacaksın. Veya öyle ona uygulayayım, kendime uygulamayayım, yok öyle. Öyle yok. Yani bir şeylere sırtını daya, sırtını daya, o karşı tarafı yargıla. Sırtını daya, bir ölçüt al ve karşı tarafı yargıla. Ama senin başına geldiği zaman bu sefer unutturmaya çalış. Yokmuş gibi davran. Evet arkadaşlar, bugün 15 Şubat 2023 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş.
Kısaca buna bir değineyim dedim. Biraz daha açarız bu konuyu. İskenderiye Kütüphanesi'nde yazan o söz etkiledi beni. Bilim bizi, sizi tanrıların gazabından kurtarır diye. Bakın gördünüz Maraş'ta Mehmet Alperen Bey de söylüyor. O tarım arazisine, o bostanlara, o sulak yere, o yumuşak yere göz yumuldu diyor. Bina yapılmasına göz yumuldu diyor. Göz yumuldu diyor ve gördük. Sonucu gördük. Belayı burada verdi. Bela burada verildi. Yani neydi onların suçları bilmiyoruz tabii. Cehenneme bile hacet kalmadan burada insanlar cehennemi yaşadılar. İşte birisi diyor ki yok efendim ya işte cenneti hak etmiştir bu ölenler. Yahu hak etse ne olacak ya? Adam söylüyor, anlatıyor. 4 gün bağıra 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 vefat etti diyor ya. Hangi cennetten bahsediyorsun? Hangi cehennemden bahsediyorsun? Cehennem işte ya.